Hepinize merhaba arkadaşlar. Spor Toto on sekizinci hafta tahminleriyle sizlerin karşısındayım. Geçen haftaki tahminlerimizde arkadaşlar yine on ikide kaldık. Bizler için kötü bir hafta olmasa da pek de iyi sayılmaz. Aslında e, bir nevi bir basit bir haftaydı. Daha fazla bilmemizi beklerdim. Onun dışında arkadaşlar geçen haftayı kısaca değerlendirecek olursak zaten banko verdiğimiz maçlar Galatasaray hariç geldi. Onun dışında sürpriz aradığımız maçlarda Konyaspor'a e, yüzde yetmiş oynanırken maç sonucu bir. Biz orada Malatyaspor'un kaybetmeyeceğini sıfır iki aldık. Maç sonucu bire yüzde yetmiş oynanırken biz sürprizi sıfır iki ile aradık. Onun dışında arkadaşlar yine sürpriz aradığımız maçlardan biri Napoli Inter'e bir iki çifte şans diyerek oradaki ikiyi yakaladık. Yani zaten çok fazla pek bir sürpriz olmadı. Galatasaray'da da sürpriz oldu ama biz orada banko bir demiştik arkadaşlar. Yanıldığım maçlardan bir tanesi oydu. Onun dışında Kayseri'nin direkt yeneceğini söylemiştim Antalya'yı. Çünkü Antalya'nın deplasman performansı iyi değildi. Trabzon yine e, maç sonucu bir bankomdu. Trabzon bu yıl benim hep bankom. Göztepe'ye de arkadaşlar yine söylemiştim. Gazişehir'in dış sahadaki kötü performansı dolayısıyla ben Göztepe'nin gollü bir galibiyet almasını bekliyordum. Orada da maç iki bir bitti. E, onun dışında Fenerbahçe yine dört sıfır kazandı. Bizler için fena bir hafta değildi. Hadi gelin yeni haftaya başlayalım şimdi arkadaşlar. İlk maçımız Altay ile Hatayspor arasında. İlk maçta arkadaşlar genelde cuma günü maçları biraz sessiz sakin geçer ve beraberliğe yatkın maçlardır. Ama bu defa tam tersi bir düşünce içerisindeyim. Burada ilk maçta Altay ile Hatayspor arasındaki karşılaşmanın ben gollü bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Karşılıklı gollerin olmasını bekliyorum. Burada da yine ben e, beraberlik çıkmamasını bekliyorum. Sebebi şu ki Altay'ın iç sahada arkadaşlar e, ya kazanıyor ya kaybediyor. Yani beraberliği sevmiyor. Hatay da yine dış sahada öyle. üç galibiyet üç beraberlik var. E, galibiyeti üç mağlubiyeti var. Yani iki takım da biri dış sahada biri iç sahada beraberlik sevmiyorlar. Bu maç açıkçası direkt bir iki çifte şans, hani bir nevi banko gibi bir seçenek. Onun dışında iddia oynayan arkadaşlar da karşılıklı gol değerlendirebilir. Tek atılacak tercih varsa da arkadaşlar ben burada tek atarsam yüzde yirmi altı ile iki atarım. Ee, tabii Altay hani yeni stadında oynayabilir, tam bilgim yok. Büyük ihtimalle yeni stadında oynayacak. E, yanlış bilgi vermeyeyim sizlere. Eğer yeni stadındaysa arkadaşlar bence o yüzden yüzde ellilik bir oynanması vardır. Onun dışında bence makul olan taraf aslında maç sonucu iki. Ama haftanın ilk maçında e, hemen hemen her hafta ilk maçlarda sürpriz çıktığı için bence ilk hafta riske alınmaz. Burada bir iki çifte şans oldukça makul. Geldik bir sonraki karşılaşmaya, Fatih Karagümrük ile Konyaspor arasında. Bu da arkadaşlar haftanın zevkli geçmesini beklediğim karşılaşmalarından bir tanesi. Burada şöyle bir düşünce içerisindeyim arkadaşlar. Ee, nasıl diyeyim ki sizlere? Yani çok zevkli bir karşılaşma geçmesini bekliyorum. Sebebi şu ki iki takım da oynamayı seven ekipler. Bu yıl Konyaspor'da olsun, e, Karagümrük'te olsun ligin en fazla gol atan arkadaşlar üç ekibinden biri ikisi. Yani bunlar e, gol atmayı seviyorlar. Bu da yine Altay Hatay maçında gibi bir gollü karşılıklı gollerin olduğu bir karşılaşma bekliyorum. Maç sonucu tahminim ne olur burada arkadaşlar? Burada maç sonucu tahminine baktığımız zaman Karagümrük'ün yedi karşılaşmada üç galibiyet, üç beraberlik, bir mağlubiyeti var iç sahada. Yani Karagümrük'ün burada iç sahada ne kadar başarılı bir takım olduğu belli oluyor. Zaten o mağlubiyetleri de lider Trabzon'a karşıydı. Zaten Trabzon'a ligde yenilmeyen takım yok denecek kadar az. E şimdi Konyaspor'un deplasman karnesine baktığımız zaman arkadaşlar Konyaspor deplasmanda iç sahadaki kadar başarılı değil. yedi karşılaşmada iki galibiyet, üç beraberlik almış. iki de mağlubiyeti var. Yani burada arkadaşlar aslında makul seçenek maç sonucu bir sıfır. Neden? Ee, burada yani bence mantıklı düşündüğümüz zaman hem Karagümrük'ün iç sahadaki baskın futbolu hem de Konyaspor'un deplasmanda biraz daha ben beraberliği tutmaya çalışacağını düşünüyorum. Çünkü e, Konya'da son iki haftadır galip gelemiyor. En azından burada bir puan alıp ligdeki ikincilik konumunda rahatlamak isteyecektir devre arasına girilmeden önce. Ben burada Fatih Karagümrük tarafındayım. Buradaki kritik maçta tercihim bir sıfır çifte şans. Geldik üçüncü karşılaşmaya arkadaşlar. Medipol Başakşehir ile Kasımpaşa arasında. Burada da arkadaşlar yani Osmanlı dönemindeki yükselişteki gibi bir Barcelona'nın da acayip bir yükselişi var. Barcelona dedim, Başakşehir Allah söyletti. Şimdi arkadaşlar Emre Belözoğlu gelmeden önce takım dibe vurmuştu ama Emre Belözoğlu geldikten sonra yedi karşılaşmanın altısını kazanıp birinde beraberlik aldılar. O beraberlikte de yüzde seksenlik top oynayıp Altay'ı perişan etmişlerdi. Ben burada yine Başakşehir'in iç sahada etkili futboluyla rakibi Kasımpaşa'yı tarumar etmesini bekliyorum. Burada maç sonucu bir bankom arkadaşlar. Geldik dördüncü karşılaşmaya, Çaykur Rizespor ile Göztepe arasında. Burada da arkadaşlar ligden bu yıl e, düşmesini beklediğim iki takımdan biri. Yani bu iki takımdan biri bu yıl kesin düşecek. Ha kim düşer? Göztepe ya da Çaykur Rize. Bu e, sezon sonu belli olur ama burada arkadaşlar kritik bir durum var ki ikisi de hiç iyi gitmiyor. Çaykur Rizespor iç sahada iyi ama deplasmanda puan alamıyor. E, Göztepe'de arkadaşlar aslında Göztepe'de dış sahada çok fazla beraberlik alıyor. Ben burada da şöyle mantıksal düşündüğüm zaman burada arkadaşlar Göztepe'nin net bir şekilde bence burada beraberlik tutmaya çalışacağını düşünüyorum. Sebebi de bariz bir şekilde belli. Son üç haftadır yenilmiyorlar. iki beraberlik bir galibiyetleri var. Burada da yine bir puan alayım mantığıyla ben Göztepe'nin sahaya çıkacağını düşünüyorum. Çaykur Rizespor'un da arkadaşlar e, yani bir galibiyet alıyor, bir yeniliyor, galibiyet alıyor, yeniliyor, tekrar galibiyet oluyor. Çaykur Rize'nin son altı tane maç performansına geldiğimiz zaman Şöyle söyleyeyim sizlere. İçeride Kasımpaşa'yı yeniyor. Dışarıda Trabzon'a yeniliyor. Antalya içeride Alanya'yı yeniyor. Dışarıda Konya'yı yeniliyor. Tekrar Kayseri'yi yenip sonra Fener'e yeniliyor. Yani içeride son üç maçını kazanıp dışarıda son üç maçını kaybetti. Bu defa acaba Rizespor için tekrar galibiyet vakti mi? Bence arkadaşlar bu kritik maçta ben Rizespor'un topa hakim olup daha iyi oynamasını bekliyorum. Ama sanki Göztepe'nin bu maçı beraberlikte tutacağını düşünüyorum. Maç sonucu ikiye kesinlikle ihtimal vermiyorum arkadaşlar. Bence burada Göztepe, Çaykur Rizespor kırmızı kart vesaire yemese Göztepe'nin burada galibiyet şansı yok. Benim buradaki arkadaşlar tek tercihim sıfır. Çifte şans tercihim ise bir sıfır çifte şans olacak. Çünkü yüzde yirmi beş oynanmış arkadaşlar sıfıra. Burada bir sıfır değerlendirilebilir. Tek tercihte de sürpriz bir maç sonucu sıfır değerlendirilmesi makul arkadaşlar. Ya sıfır diyorum. E, sebebi de şu ki Çaykur Rizespor'un bu, bu yıl yalnızca bir beraberliği var. İkinci beraberliğini alacaksa da bunu Göztepe karşısında alır. Çünkü Göztepe beraberliği seven bir ekip. Beşinci karşılaşma ise arkadaşlar Antalya ile Trabzonspor arasında. Ben yine Trabzonspor'un e, bu yıl yenilmezlik serisine devam edeceğini düşünüyorum. Sebebi de arkadaşlar Antalyaspor'un e, Kayserispor karşısında acayip e, yani performans harcadığını gördüm. Ve arkadaşlar Antalya'ya olan umudum da bir miktar azaldı. Rakip arkadaşlar yani neredeyse e, ilk yarının başında bir kırmızı kart yedi otuzuncu dakikada. E, altmışıncı dakikada bir kırmızı daha yedi. Son yarım saatte dokuz kişi. Son altmış dakikada ise bu takım on kişi oynadı Kayserispor ve Antalyaspor gol bulamadan mağlup oldu iki sıfır. Yani gerçekten şaşırtıcı bir skordu. Ben burada arkadaşlar e, yine favorinin Trabzonspor olduğunu, bu yıl yani Trabzonspor bu yıl kimle oynasa zaten favoriydi. Bu maçta da ben favori olduğunu düşünüyorum. Antalya'ya karşı yenilmeyeceğinden eminim. Ama burada ne olur, maç sonucu iki direkt biter mi? O biraz aşina, hani tam net fikir sahibi olamıyoruz. Onun dışında sıfır iki yüzde doksana yakın banko ama ikiyi de tek atabilirsiniz arkadaşlar. Bütçesi az olanlar direkt iki verebilir. Onun dışında bütçesi yüksek olanlar burada sıfır iki atabilirler arkadaşlar. Geldik bir diğer karşılaşmamıza dostlar. Burada sonra pazar gününe geçiyoruz. Pazar günündeki karşılaşmamız ise ilk karşılaşmamız sabah erken saatlerde Adana Demir ile Giresunspor arasında arkadaşlar. Bu maç için şöyle konuşacak olursak da Adana Demirspor'un son beş iç saha maçında şöyle bakıyorum arkadaşlar, güzel galibiyetler almış. Yani e, fena değil. Yeni Malatya'ya iki sıfır yenildiğini saymazsak Gazişehir'i dört, dört tane atmıştı Gazişehir'e. Onun dışında Hatay'ı yendi. Kasımpaşa ile berabere kaldı. Öncesinde de yine arkadaşlar Çaykur Rizespor'u yenmişti. Geldiğimiz zaman şimdi rakip Giresunspor'a bakıyorum arkadaşlar. Giresunspor da son haftalarda acayip bir ivme yakaladı. Yani gerçekten muazzam bir ivmesi var şu anda Giresunspor'un. Sebebi de bariz ortada arkadaşlar. Takım e, o ligin başında herkes bu yıl kesin düşer denilen Giresunspor'un bence zaten böyle bir dinamik bir kadrosu var. Hani çok mu e, yıldız oyuncusu var? Hayır. Ama kompakt bir takım. Yani yıldız oyuncu olmadan da bu ligde işler yapılabileceğini çok fazla bize Konyaspor olsun, Sivasspor olsun zamanında göstermişti. Bu yıl Giresun'dan da böyle bir performans bekliyorum. Burada arkadaşlar ben kaç haftadır söylüyorum. Hiçbir zaman hiçbir Anadolu kulübü yüzde altmış altmış beşin üzerinde oynanmayı hak etmiyor. Burada da yine Adana Demirspor her ne kadar favori olsa da tamam baş tacı ama burada yine kesinlikle arkadaşlar ben burada Adana Demir'e çıkıp da direkt bir diyemem. Burada arkadaşlar bence kesinlikle sürpriz arayın. Ha bir sıfırla arayın, bir iki ile arayın. Bu size kalmış. Ben bu hafta yine arkadaşlar sürprizimi sıfır iki ile arayacağım. Yatarsam da en azından Giresun'dan yatarım. Hem yüzde on altı sıfır, yüzde on üçte maç sonucu iki. Net bir şekilde ben burada sürpriz arayacağım. Bütçesi olanlar bu maçı kapatabilir arkadaşlar. sıfır veya iki biterse muazzam derecede rakip eler. En azından bir biterse de yoluna on beşe kayıpsız devam eder diye düşünüyorum. Ama ben kesinlikle ve kesinlikle burada sizlere zaten kolon yayma videomu da göstermiştim. Yine kolonlarıma sıfır ve iki şeklinde yaymaya devam edeceğim bu maçı arkadaşlar. Kesinlikle sürpriz aranacaksa bu haftanın sürprizlerinden bir tanesi Adana Demir karşısında Giresunspor olur arkadaşlar. Kesinlikle şans verin. yedinci karşılaşma Yeni Malatya Spor ile Alanya Spor arasında. Arkadaşlar burada da e, iki dengesiz takımın mücadelesi var. Taraftar olanlar kızmasın. Dengesiz derken kötü manada değil, iyi manada söyledim. Sebebi de şu ki arkadaşlar, ne zaman ne yapacağı belli olmayan iki takım. Yani e, hangisi yener kestirmek gerçekten güç. Zaten iddiada da olsun normal e, burada da zaten oranları, performansları birbirine yakın. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman e, Yeni Malatya Spor arkadaşlar bu yıl iç sahada ligde en az puan toplayan takım. sekiz karşılaşmada topladığı yalnızca yedi puan var. E şimdi e, rakip Alanyaspor'un deplasman karnesine baktığımız zaman bu yıl deplasmanda en çok puan toplayan ekiplerden biri. Oynadığı sekiz karşılaşmada üç galibiyet iki beraberlik almış. Yani burada aslında Alanyaspor'un deplasmandaki performansı Yeni Malatyaspor'un da iç sahadaki kötü performansına bakıldığı zaman burada favorinin bir tık Alanyaspor olduğu belli oluyor.
Ama tek tercih verilir mi? Riskli. Burada tek tercih atabilirseniz Alanya tarafında olun. Ama çifte tercih düşünüyorsanız da arkadaşlar bence bir iki ile deneyin. Çünkü iki takım da böyle beraberliği e, sevmeyen takımlar. Hani zaten gollü geçen e, karşılaşmaları olan ekipler ikisi de. E, golsüz maçları neredeyse yok gibi. O yüzden zaten ama şöyle arkadaşlar, golsüz maçları yok gibi derken de Yeni Malatya Spor'un son iki haftaki performansını es geçiyorum. Sebebi de şu ki bir önceki maçta Konya deplasmanında zaten beraberliğe gittiklerini ben size söylemiştim. Ondan önceki haftada Galatasaray karşısında beraberlik için maçı tutup sıfır sıfır kalmışlardı. Onun dışında iki takımın da gol atmayı da yemeyi de sevdiğini söyleyebilirim. Ben buradaki tercihim arkadaşlar, tek tercihim iki, çifte şans tercihim ise bir iki çifte şans. Sebebini de söyledim. İç sahada Yeni Malatya'nın kötü gitmesi, dış sahada da Alanyaspor'un çok fazla puan toplaması. Geldik arkadaşlar sekizinci karşılaşmaya, Beşiktaş ile Kayserispor arasında. Burada arkadaşlar Beşiktaşları yine üzen bir sonuç alındı bugün. Borussia Dortmund beş tane attı Beşiktaş'a. Ben Beşiktaş'ın aslında ülkemizi güzel temsil etmesini beklerken maalesef ki tam aksine averaj takımı oldu grupta. Bugün de Dortmund yine beş tane attı. Yani garip bir şekilde arkadaşlar Dortmund, biz Beşiktaş'ın burada Sinan Engin'in de demesiyle işte içeride Dortmund'u yendin. Gittin dışarı Sporting'i yendin. Geldin içeride yendin Sporting'i. <laughs> Gittin Ajax'a yenildin. Sorun yok. Geldin. <laughs> Yani arkadaşlar ne bileyim, burada biz Beşiktaş'ın en kötü gruptan çıkmasını beklerken e, biraz şaşırtıcı sonuçlar aldı. Her hafta diyoruz artık Sergen Yalçın'ın son şansı, Sergen Yalçın'ın son şansı. Konuşamıyorum bile artık Beşiktaş bizlere nasıl izlenim bıraktıysa. Artık yani Sergen Yalçın'ın son mu ilk mi şansını bilemem ama arkadaşlar büyük ihtimal bunda da puan kaybederse ve bizi yatırırsa gitsin ya Sergen Yalçın. Her hafta Beşiktaş'tan da yatılmaz yani. O yüzden bilmiyorum. Beşiktaş'ın yenmesi lazım. Yenmezse de büyük ihtimal taraftar bir alevlenir herhalde. Çünkü Beşiktaş dokuzuncu sırada. Bu hafta Sivas, Giresun olsun, Kayseri zaten yenerse onlar yendiği zaman Beşiktaş on ikinciliğe, on üçüncülüğe kadar geriler. O yüzden burada arkadaşlar Beşiktaş'ın yenmesini bekliyorum. Tercihim bir. Yani yenmesini bekliyorum. Kesinlikle form olarak yener diyemiyorum ama büyük takım olmasının ve Sergen Yalçın'ın da gitmeyi istemiyorsa eğer kazanmasının gerektiğini düşünerek maç sonucu bir diyorum. Yoksa onun dışında Beşiktaş'a kesinlikle güvenerek maç sonucu bir demiyorum. bir derken bile insanın eli ayağı titriyor. Geldik dokuzuncu karşılaşmaya, Sivasspor ile Galatasaray arasında. Arkadaşlar bu da Pazartesi günü, yani haftanın son gününün karşılaşmaları. Burada da arkadaşlar Sivasspor ile Galatasaray arasında bakıldığı zaman maçları arkadaşlar son on karşılaşmada, bakın sizlere güzel bir istatistik vereceğim yine. Son on tane karşılaşmada bu iki ekip arasındaki deplasman takımları yalnızca bir kez galip gelmiş. Onda da Galatasaray iki bir galip gelmiş. Belki o maçı hatırlayacaksınızdır arkadaşlar. Geçen yılda Belhanda ve Arda Turan'ın attığı goller vardı. Onun dışında arkadaşlar son on yılda bakın e, düzeltiyorum. Son altı yılda on karşılaşma oynamış. Bir kez deplasman ekipleri kazanmış. Yani ne Galatasaray Sivas'ta kazanabiliyor ne Sivas Galatasaray'ın sahasında, yani Nef Stadyumunda kazanamıyor. Burada da arkadaşlar yine Sivas'ın son beş iç saha maçında yenilmemesinin, Galatasaray'ın da kötü gitmesinin etkenlerini düşünerek ve Sivas'ın da çok fazla berabere kalması ben de bu maç için sıfır seçeneği oldukça makul kılıyor. Çünkü sebebi de şu ki arkadaşlar, Galatasaray on beş karşılaşmada beş beraberlik, Sivas on beş karşılaşmada yedi beraberlik almış. O yüzden burada arkadaşlar benim maç sonucu tercihim sıfır. Onun dışında sıfırın yanına e, sürpriz olarak biri alabilirsiniz. sıfırın yanına iki alırsınız. Bu size kalmış. Benim sizlere önereceğim tercih burada sıfır arkadaşlar. Galatasaray Sivas karşılaşmasında. Geldik onuncu karşılaşmaya, Gazişehir ile Fenerbahçe arasında. Burada da arkadaşlar e, beni bilenler bilir. Gazişehir'e her zaman dediğim bir laf vardır. İç sahada Barcelona, şey pardon. İç sahada Real Madrid, dış sahada Real Mardin diye. Yani şöyle ki Gazişehir iç sahada ne kadar mükemmelse dış sahada da tam tersi o kadar kötü. Ve Gazişehir şu anda tekrardan iç sahada oynayacak ve rakip Fenerbahçe arkadaşlar iç sahada olduktan sonra Gazişehir için Fenerbahçe'de bir, Real Madrid'de bir. Gazişehir gerçekten iç sahada muazzam top oynuyor. Ben yani çok az takımı beğenirim iç sahada. Bunlardan bir tane de Gazişehir. Ben burada yine Gazişehir'in Fenerbahçe'ye karşı arkadaşlar, Fenerbahçeliler e, kızmasın. Fenerbahçe'nin çünkü dış saha performansı bu yıl oldukça iyi. Son yıllarda belki de en çok puan topladıkları dış saha performansını yaşıyorlar. Ama tekrar söylüyorum arkadaşlar, Gazişehir'in iç saha performansı kesinlikle yadırganamaz. Benim buradaki tercihim arkadaşlar Gazişehir yenilmez. bir sıfır çifte şans. Tek tercihim ise bir. Yatarsam da ben Gazişehir'in iç sahadaki maç sonucu birinden yatayım. Çünkü Gazişehir'e ben güveniyorum. Ee, kiminle oynarsa da oynasın iç sahada Gazişehir'i ben her zaman favori görüyorum. Ha, Trabzonspor hariç. Trabzonspor garip bir takım. Mesela bu haftada Adana Demir karşısında kötü oynasalar bile galip gelmeyi başardılar. Bazı takımlar vardır arkadaşlar. İyi oynasa da kazanamaz ama bazıları vardır ki bu yıl mesela o Trabzonspor'da var. Kötü oynadığı karşılaşmayı bile iki fark atarak kazanabiliyorlar. Gerçekten tebrik etmek lazım.
Geldik arkadaşlar on birinci karşılaşmaya, Chelsea ile Leeds United arasında. Burada hiç e, lafı fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Chelsea gördüğümüz zaman e, ligdeki bir iki takım hariç onlara çifte şans verirsiniz. Ama diğer maçlarda direkt Chelsea bir bankodur yani. Hele ki iç sahadaysa e, hiç yani öyle istatistik vesaire vermenin bir anlamı yok. Bence Chelsea bura direkt bir yani. Leeds United'ı haşlamasını bekliyorum. Geldik sonraki karşılaşma, on ikinci karşılaşma Leicester City ile Newcastle United arasında. Burada da arkadaşlar aslında Leicester'ın e, rahat kazanması beklenen bir karşılaşma ama yani bu yılki Leicester'da açıkçası pek de hani önceki yıllardaki Leicester City ile alakası yok gibi. Ve arkadaşlar sizlere e, bir diğer kritik istatistikten bahsedeyim. Bu iki takım arasında oynanan arkadaşlar, bakın kritik bir istatistik. Son altı yıldaki hiçbir karşılaşma berabere bitmemiş. Bu güzel bizim için. Burada beraberliği elememize direkt faydası oldu. Geldik arkadaşlar bir diğer istatistiğe ise bu iki takım arasındaki son on karşılaşmanın sekizini deplasman ekipleri kazanmış. Bakın çok farklı bir istatistik. Son on karşılaşmanın sekiz tanesinde deplasman ekipleri galip gelmiş. Bu da ne demek oluyor arkadaşlar? Burada aslında Newcastle'a yüzde yirmi bir veriliyorken burada bir iki çifte şansla maç sonucu iki elde tutulabilir. Bu yüzden arkadaşlar benim sizlere buradaki tercihim bir iki çifte şans. Sebebi de şu ki Leicester'ın ne kadar favori olsa da bu iki takım arasındaki maçlarda arkadaşlar son altı yılda yalnızca iki kez ev sahibi ekipler kazanmış. Diğer sekiz karşılaşmanın tamamını deplasman ekipleri kazanmış. Geldik on üçüncü maça. Lille ile Lyon arasında. Bu da arkadaşlar e, harbiden yani hani bazı maçlar vardır. üç sonuca da ne vereceğini bilemezsin ya. Aynı öyle bir karşılaşma arkadaşlar. bir versen iki biter, iki versen sıfır biter. Yani ne e, verileceği açıkçası pek kestirilemeyen bir karşılaşma bu. Onun dışında arkadaşlar şöyle istatistiksel bakıldığı zaman da Lille sezona çok kötü başladı. Sonradan bir üç galibiyet aldı. Sonradan tekrar kötü gitti. Şimdi biraz daha toparladı. Son beş karşılaşmada üç beraberlik, iki galibiyeti var. E, Lyon ise arkadaşlar bildiğimiz gibi şaşırtmıyor. E, sezona fena bir başlangıç yapmasa da son haftalarda kötü gidişe dur diyemiyor. Son maçta da arkadaşlar bu yıl e, aşırı derecede düşük bütçeyle oynayan Bordeaux'u yenemediler. E, ben burada da arkadaşlar aslında her ne kadar kritik karşılaşma olsa da buradaki tercih aslında bir nevi e, Belli yani bir sanki maçta şöyle başladığı gibi bitecekmiş bir hava var, sıfır sıfır gibi. Eğer sıfır sıfır bitmese bile bir bir yani böyle e, gizli bir sıfır var maçın içinde. Sebebi de şu ki arkadaşlar, aslında sıfır bu kadar gözüme bariz çarparken neden sıfırın oranı bu kadar az bunu anlamış değilim. Hani yüzde yirmi sekiz oynanmış. En az oynanan seçenek sıfır. Ben burada maç sonucu sıfır biteceğini düşünüyorum. Onun dışında arkadaşlar çifte şans tercihim ise Lille tarafında olacak. Buradaki çifte şans tercihim bir sıfır çifte şans. Lille'in kaybetmeyeceğini düşünüyorum Lyon'a. Yine aynı ligden arkadaşlar, yine aynı günün maçı. Paris Saint Germain ile Monaco arasında arkadaşlar, Paris Saint Germain'in Monaco'dan alınması gereken bir intikamı var. Hem kaybedilen bir şampiyonluk hem de arkadaşlar geçen yılki Paris'in sahasındaki karşılaşmayı Monaco iki sıfır kazanmıştı. Monaco arkadaşlar aslında Paris'e bu ligde diş geçirebilen nadir takımlardan bir tanesi. Ee, yani galip gelebiliyorlar Monaco e, Paris'e karşı. Son zaten dört karşılaşmanın ikisini Monaco, ikisini Paris kazanmış. Ama bu yıl arkadaşlar ben e, Messi'nin de etkisiyle burada Paris Saint Germain'in direkt Monaco'yu yenmesini bekliyorum. Ha ne olur, bütçesi fazla olan burada bir sıfır çifte şans alsa o daha makul. Çünkü hani direkt bir, tamam Paris Saint Germain çok güçlü ama rakip de sıradan bir ekip değil. Monaco yani iyi bir takım. Burada makul olan tercih bir sıfır çifte. Onun dışında direkt bir atabilirsiniz. Ben burada direkt bütçeden dolayı bir atacağım arkadaşlar. Ama bir sıfırda değerlendirmenizde fayda var. Geldik son karşılaşmaya, on beşinci karşılaşmamız arkadaşlar. on beşinci karşılaşma Real Madrid ile Atletico Madrid arasında. Burada da arkadaşlar bu haftanın İspanya La Liga'daki maçı bu. Ee, bir tarafta arkadaşlar Real Madrid Ronaldo gittikten sonra bitti mi falan denilirken Real Madrid aldı başını gidiyor. Aslında bunun e, bir diğer etken faktörü ise Real Madrid'in alıp başına gitmesindeki e, başlıca sebeplerden biri Barcelona'nın çöküşü. Barcelona şu anda çökmüş durumda. Geçen günde yine Real Betis'e yenildiler. Bu Real Betis karşılaşması açıldığında e, ben kardeşimle de öyle bir sohbet falan ediyorduk. O gün gördüğümde Barcelona'ya bir otuz verdiğini ben dedim ki ya bu Real Betis'e niye bu kadar yüksek oran vermişler? Sebebi de bariz belliydi arkadaşlar. Real Betis o maça gelirken son dört karşılaşmasını kazanmış gelmişti. Yani biliyordum ya, hissetmiştim Real Betis'in orada yeneceğini ama e, bültende de yoktu. Ben de iddiada oynamadım o gün. Onun dışında arkadaşlar Real Madrid Atletico Madrid maçına da dönecek olursak burada e, Kritik bir maç. Yani burada şöyle bir durum var. Real Madrid bugün Atletico Madrid'i yenerse zaten aralarında şu anda on puanlık bir fark var. Ama Atletico Madrid'in bir maçı eksik. Yani yedi dersek bir de yendiğini varsay on yapıyor tekrar. Bir de Atletico Madrid'in tabi oynayacağı maçı kazanacağının garantisi de yok. Yani Real Madrid bugün Atletico Madrid'i yenerse puan farkı on üç oluyor. Ve Atletico Madrid de bir nevi saf dışı kalıyor. Ve arkadaşlar ben şöyle bir şey söyleyeyim sizlere. Bugün iki takım da Şampiyonlar Ligi'nde maçlarını oynadılar. Arkadaşlar şöyle sizlere şunu söyleyebilirim. Real Madrid ilk yarıda Inter karşısında pek fazla bir varlık göstermedi. Sebebi de Inter aslında ilk yarıda çok iyi oynadı. E, ama ikinci yarının başında Inter'de Barella kırmızı kart deyince takımın çehresi değişti. E, Real Madrid de zaten ikinci yarıda bir gol daha bularak karşılaşma iki sıfır kazandı. Onun dışında Atletico Madrid arkadaşlar burada bugün Porto ile oynadı. Porto maçında herkes Porto tarafındaydı ağırlıklı olarak. Ama Atletico Madrid gruptan çıkma şansı en az olan takımdı. Çünkü Milan içeride Liverpool'u yense çıkıyordu. Porto burada yenseydi çıkıyordu. En az puanı olan takım Atletico Madrid'ti. Olması gereken bütün zor işler oldu. Ne oldu? E, Liverpool gitti deplasmanda Milan'ı yendi. Atletico Madrid'de gidip deplasmanda Porto'yu yendi ve gruptan çıktı arkadaşlar. Yani açıkçası uzun lafın kısası Atletico Madrid çok fazla moralli bir şekilde bu karşılaşmaya çıkacak. Onun dışında arkadaşlar şöyle bakıldığı zaman buradaki Real Madrid seçeneği her ne kadar favori olsa da ben Atletico Madrid'in bugün aldığım sonuçtan sonra moralli bir şekilde bu karşılaşmaya çıkacağını düşünüyorum. O yüzden burada direkt bir atmamanızı tavsiye ederim. Ha, maç sonucu ikiye ben de şans vermiyorum ama direkt bir atmaktansa burada maç sonucu sıfıra şans verilmesi gerektiğini tekrar hatırlatıyorum. Benim buradaki çifte şans tercihim bir sıfır çifte. Onun dışında düşük elli kuruşluk bir iki liralık bütçelerde maç sonucu sıfır arkadaşlar değerlendirilebilir. Çünkü yüzde yirmi yedi zaten düşük bütçeyle oynayan bir insanın on beş tutturmasını da geçtim. Para kazanmak istiyorsa arkadaşlar net bir şekilde sürpriz oynaması gerekiyor. Bu da o karşılaşmalardan bir tanesi. Buradaki maç sonucu sıfır kuponlarınızda yer almalı arkadaşlar. Tahminlerim bu şekildeydi dostlar. Sizlerden de tahminlerini merak ettiğim karşılaşmaları hemen sizlere tekrar hatırlatayım. Türkiye Ligi'nden Altay Hatay, Fatih Karagümrük'le Konyaspor. Bu tahminlerinizi yazabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar şöyle Sivas Galatasaray yazabilirsiniz. Lille Lyon maçına ne diyorsunuz? Bir de Real Madrid Atletico Madrid karşılaşmasında fikriniz nedir arkadaşlar? Son olarak da Gazişehir Fenerbahçe karşılaşmasında ben Gazişehir'i favori görüyorum. Zaten sebeplerini de açıkladım. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Fenerbahçe E, son karşılaşmada dört gol atıp bu kadar formdayken gidip Gazişehir'e yenilir mi? Bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Bu arada üç bin aboneye de arkadaşlar son iki yüz kişi kaldık. Kanalıma hala abone değilseniz de abone olup destek olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki haftanın videosunda görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.